Farklı sorunlara çözüm bulmaya çalışıyorum.
Biraz daha mikrofon hocam.
Aynı zamanda üniversitede aile danışmanlığında kuramları anlatan hocalardan biriyim. Şimdi sorunlara baktığım zaman insanların, hani bakıyorum çocuklarda sorun, gençlerde sorun, ailede sorun. Peki hep anne baba da diyoruz. Anne baba gökten zembille inmedi. Kadın ve erkek gökten zembille inerek aileyi oluşturmadı. Toplumun üyesi. Yani bu toplum, hani dün Üsküdar Üniversitesi hocamız da söyledi. Herkes birbirini yetiştiriyor. Biz birbirimizin ürünüyüz. Ve sorun nasıl çözülür diye hep kendi kafamda bir sürü sorular sordum. Ve bir ölçek geliştirdim. Ama bu ölçek aslında dünyaya bakış açımın da ürünü. Çünkü bana göre, hocalarımın öğrettiği şeye göre insanlar birbirinden farklıdır ve farklılıklarıyla özeldir. Fakat farklılıklarımızla bizler birbirimizi kabul etmiyoruz. Ötekileştiriyoruz. Kadın erkeği veya erkek erkeği hepimiz birbirimizden farklıyız. Bir elin beş parmağı birbirine benzemiyor diye söylüyoruz. Bütün sorunlar buradan çıkıyor. 2001 yılında Nobel Barış Ödülünü alan Kofi Annan, konuşması sırasında artık sınırların ülkeler arasında değil, insanlar arasında olduğunu ve bu sınırları belirleyen şeyin güç, zenginlik, saygınlık gibi farklı faktörler olduğunu söyledi. Yani gücü elinde bulunduran güçsüz eziyor. Zengin olan fakiri eziyor. Hangi kaynaklara sahipseniz onunla farklılık üretiyorsunuz, şiddet üretiyorsunuz. Peki değerleri kaç gündür tanımlamadan geçiyoruz. Bugün birçok şeye vurgulandı. Değerler insanları harekete geçiren, ihtiyaçlarını harekete karşılamak için harekete geçiren itici güçlerdir. Yani neye ihtiyacınız varsa onu yaparsınız ve o sizin değerinizdir. Soruya buradan cevap bulmaya çalışın. Ve ben şunu düşündüm. Toplumlar bireylerin ihtiyaçlarını nasıl karşılar? Temel ihtiyaçlarını nasıl karşılar? Demokrasi. Demokrasinin temel ilkeleri. Eşitlik ve özgürlük, adalet, hesap verilebilirlik ve dezavantajlı grupların haklarını avantajlı olanlar kendi haklarından vazgeçerek koruyarak yapar. 4 tane temel ilke. Lütfen hukukçular haddimi bağışlasınlar. Elimden geldiğince insan hakları ve demokrasiyle ilgili konulara çalıştım. İnsanlar dünyaya aslında dünyanın iyi olduğu düşüncesiyle gelir. Yani bir anne karnından bebek dünyaya geldiği zaman annesinin bakımıyla kendisini çok güzel bir dünyaya geldiğini zanneder. Çünkü anne besliyordur, anne sarılıyordur, bir şeyler yapıyordur onun için. Fakat süreç içerisinde insanlar dünya ile alışverişinde, ilişkilerde dünyanın iyi olup olmadığı konusunda emin olmamaya başlar. Çünkü evde annesi babası öğrendiği toplumsal rollere göre Ona başka şeyler söylüyordur. O da ihtiyaçlarını karşılamak için anne babasını öğretiyorsa, toplumda okula gittiğinde ne öğreniyorsa ona göre davranacaktır. Bir başka deyişle şöyle söyleyeyim. İhtiyaçları neyse ona göre davranacaktır. Şimdi değerler konusunda ben bunları İngilizce yazmıştım. Sunu olacağını öğrenince bu şekilde ifade ettim. Çalışmalar çok eski. Önceki kuramlar bireysel. Schwartz adlı kuramcı hem kültürel hem de bireysel bazda değerlerin nasıl tanımlandığını söylüyor. Şimdi size göre tablonun sol tarafında toplum odaklı değerler var. Sağ tarafında birey odaklı değerler var. Çemberin üst tarafında toplumu ve kendinizi geliştirmeye yönelik değerleriniz, alt tarafında da toplumda ve kendinizle ilgili içinde bulunduğunuz yaşamda kaygılıysanız, yani ihtiyaçlarınızın karşılandığına inanmadığınız bir toplumda yaşıyorsanız siz alttakileri yapıyorsunuz. Bu ne demektir? Siz ihtiyaçlarınızı karşılamak için ya gücü elinde bulundurursunuz. Bu gücün tanımı iki şekildedir. Maddi kaynaklar olabilir ya da çevrenizdeki insanların gücünden yararlanırsınız. İş yerinde, ailede, okulda, toplumda, her yerde. Hangi güçle ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz? Dolayısıyla bunu açtığınızda şiddetin tanımları çıkıyor. Çünkü insan niye şiddete gereksinim diyor. Dün düşmanlıkla ilgili tanımlar yapıldığında da bu vurgulandı. Ve ben bunu şöyle tanımladım. Demokratik yaşam kalitesi algısı, insanların yani eşit ve özgür olduklarına dair inançları, adaletin olduğuna dair inançları, toplumun kendilerini dezavantajlı olmalarına rağmen gözettiğine dair inançlarının değerlerini değiştireceğini söyledim. Ve hipotezimi test ettim. Bir teori daha vardır, travma teorisi. Travma teorisinde John F. Bulman diyor ki, insanların bu kadar şiddetin olduğu, bu kadar terörün olduğu, cinsel istismardan aklınıza gelebilecek her şeyin, okullarda şiddetin olduğu, depremlerin olduğu bir dünyada nasıl hala yaşamaya devam ettiğini merak ediyorum diyor. Onun teorisinin adı da dünyaya ait varsayımlar. Ve ben şöyle bir şey yaptım aslında. Burada bir kısmını hızlıca söyleyeceğim, özetleyeceğim. Dedim ki insanların dünyaya ait varsayımları farklıysa, yani dünyada şiddetin, işte bu kadar kötülüğün olduğu bir dünyada kendilerinin korunmadığını toplum tarafından düşünüyorsalar, o topluma dair algıları farklıdır ve değerleri de farklıdır. Ve değerleri hakikaten farklı çıktı. Biraz önce o hocamız çok güzel söyledi. Hani akademik olarak burada bulunan hocamız, DAEŞ'in varoluşunu. Bu çalışma DAEŞ'i değil, Türkiye'yi gösteriyor. Ben kendi ölçeğimden hocalarım merak ediyorsa diye söyleyeyim ne kadar kişi katıldı. Bu çalışmayı 800 küsür insanla, yaklaşık yaş ortalamaları orada yazıyor. Ben buradan net olarak göremiyorum. 18 ile 55 yaş arasında üniversite eğitim fakültesinde hem 1. 2. 3. 4. sınıf öğrencileri hem de formasyon kursuna işsiz olduğu için öğretmenliği tercih etmek üzere ve böylelikle iş bulmak amacıyla gelmiş olan formasyon kursu öğrencilerinden oluşuyor. Bir nüans daha var. Ben demokratik yaşam kalitesi ölçeğimi yetişkin formunu bu grupla ortaya çıkarttım. Şimdi ölçeğin güvenilirlik katsayısı da çıkacak. Bir de ergen grubunu yaptım. Ergen grubunda ergenlerin özelliklerini dikkate alarak bir takım soruları elimine ettim. Cinsel tercih gibi işaret ettiğimiz şey ergenlerde merak uyandırdığı için. Ama yetişkinlerde sordum. Ve ben tekrar söyleyeyim, ölçeğim 3 boyuttan oluşuyordu. Demokratik yaşam kalitesi, eşitlik ve özgürlük, paylaşım ve güven ve kabul edilme. İşte hocamızın cevabı kabul edilme boyutunda çıktı. Türkiye'de insanlar, sadece bunu şunu söyleyeyim. Bütün dünyadaki araştırmalar da bunu gösteriyor. Ama kapitalist sistemin egemen olduğu toplumlarda değerlerle ilgili yapılan araştırmaların Türkiye boyutu da başka araştırmacıların bu konuya destekleri var. Maalesef güç kaynaklar, yani zenginlik kaynakları, maddi imkanlar ve yetkiyi kullanarak diğer insanlar üzerinde daha değişiklik üretmeye yönelik değerleri benimseme çok daha fazla. Hatta benim bu araştırmamda şu çıktı.
Son 2 dakika hocam.
Demokratik söyleyeceğim, çok vurgulaya çok kısa gideceğim. Şurada şunu söylüyoruz. Sarı olan kısım gelenekler. Demokratik yaşam kalitesi artında gelenekleri bırakıyorlar. Neden? Soruyu böyle sorunuz. Nedenini ben kendi araştırmayı yazdım, kitapta açıkladım. Bakıyorsunuz nerede eşit paylaşım ve güven. Toplumda bütün araştırmalar paylaşım ve güvenin olmadığını gösteriyor. Birbirimize güvenmiyoruz. İhtiyaçlarımızı karşılayabileceğimize dair inancımız yok. Anne babaya, kadın erkeğe diyelim, anne babaya ailede. Çocuk anne babaya, sokakta birbirimize güvenmiyoruz. Bilgiyi veren insanlara güvenmiyoruz. Bakan insanlara güvenmiyoruz. Ben dinen de şunu söylemek istiyorum. Mümin kimdir? Güvenendir. Varlığa, varlığın kendini koruyacağına, kendisinin bu bağlamda güvenilir olduğuna ve başkalarına güven vereceğine inanan insana mümin denir. Biz paylaşım ve güven boyutunda bunları gösteremiyoruz. Biz birbirimize güvenmiyoruz. Birbirimize destek olabileceğimize dair inancı vermediğimiz bir toplumda sonumuz nereye gidiyor? Buyurunuz. Paylaşım, kabul edildiğine inanan insanlar her şeyi yaparlar. Vurgu bu aslında.
1 dakika hocam.
Biliyorum hocam.
Kendisine toplum ne veriyorsa sonuçlarını alıyor. Toplum bireylerine ne veriyorsa sonucunu elde ediyor. O zaman bu toplumu oluşturan her bir insan kendisine sorsun, yanındakine ne veriyor? Ne veriyorsanız onu alıyorsunuz. Vurgu budur aslında. Ben şunu da söylemek istiyorum. Adam Smith, Fransız İhtilali döneminde ilk defa iktisadın babası milletlerin zenginliğini anlatırken toplumların aslında insanların toplumlardan bir şey alamayacağını düşünerek der ki birey topluma verdiği zaman zengin olacağını düşünmez. Onun için ben bireylerin kendi çıkarlarını gözeterek Newton'un görünmez eli, yani en azından kendi çıkarını düşünen insan başkalarının çıkarları için de bir şey üretmiş olur diye varsayarak kapitalist sistemi destekleyen önerileri sunmuştu. Ama bu işe yaramıyor. Çünkü elde eden, kazanan daha çok kazanmak istiyor. Kazanabilmek için de diğerini yok etmeye, ötekileştirmeye devam ediyor. Ki anlıyorum.
Kesmek zorundayım hocam.
En azından bütün bu tabloları ben kitaplaştırdım ama size şunu söyleyeyim. Neyi yapıyoruz diye sorarsanız kadın ve erkeğin tablosu. Hep erkekle ilgili sunumlarda söylüyoruz. Kadınlar kabul edilmek için her şeyi yapıyormuş. Erkeklerin kabul edilmek için sadece bir şeye ihtiyacı varmış. Güç, baskınlık, para olmasa da olurmuş. Erkekler bu inanca sahip. Çünkü erkekleri de kadınlar yetiştirmektedir.
Teşekkür ederiz hocam.
Şunu söylemek istiyorum. Sonuç, çözümü söyleyeyim, öyle gideyim.
Hocam 2 dakika sürenizi açtınız.
Çünkü ben buraya çözüm söylemeye geldim.
Ama sürenizi açtınız hocam.
Biliyorum.
Diğer müzakereciler açısından
Söylemezsem olmayacak. Evet, benim umudum, sayfayı gösteremedim ama sizden rica edebilir miyim? Çözüm eğitimin işlevlerindedir. Eğitimin 5 tane işlevi var. Birincisi bireyi geliştirme. Her bireyin kendi yetenekleriyle bu dünyada kendi yaşamını devam ettirebileceği bir anlayışı biz uygulamada üretirsek her birey yeteneklidir. Pamuk toplayan işçi de lazım. Pamuğu makineye traktörüyle toplayabilen, o traktörü kullanan da traktörü üreten beyin de lazım. Herkesin yetenekleri bireyi geliştirme.
teşekkür ederiz hocam.
İkincisi ekonomik işlev. Eğitim, sanayinin istediği, toplumun ihtiyacı olan insanı yetiştiremediği sürece insanlar açtır. Kabul edilmek için her şeyi yaparlar. DH da çıkar, başkası da çıkar. En azından bu kadar söyleyebildim.
Teşekkür ederiz hocam.
Eğitimin işlevleri 5 tane, bakınız çözüm orada. Uygulamaya sokabildiğinizde olur. Erkeği güçlendirmediğiniz bir toplumda da kadın şiddete maruz kalmaya devam edecek.
Sağ olun hocam. Peki çok teşekkür ederiz hocam.
Yani özetleme fırsatım estağfurullah olmayacak.
Özür diliyorum. Yani ölçek sonuçları bir sürü şeyle söylüyorum. Süleyman Hocam'ın dün söylemiş olduğu her şeyi bir akademik çalışmada ben yayınladım. Aslında çalışmamda şöyle söyleyeyim, benim umudum var. Çorak topraklarda insanoğlu öyle bir yaratık ki her şeyi yapar.
Peki hocam. Çok sağ olun. Teşekkür.